Ve müsabaka başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Emre Azim'le tehlikeli geliyor ORTAKÖYSPOR. Emre Azim şut şansı aradı. Sola bıraktı. Yunus orada. Emrah Sürücü dikkatli gelecek. Mehmet Yılmaz arkaya sektirdi. Karambolde Emrah Sürücü kafayı vurdu. Kaleci Ahmet için kolay top oldu. Taşarak başladılar. Tekrardan Bilal. Ortada Yunus'a. Yunus şimdi defansın arkasına Emre Azim'e doğru top. Emre Azim vurdu. Taner Tamince harika refleks. Arkada Mehmet Yılmaz topla buluştu. Kaleci de karşı karşıya. Yerden vurdu. Direğin kenarından dışarı çıktı. Kubilay paslaşması. Şimdi oyun yönü sol kanada Hamza'ya döndü. Hamza'dan Muhammed Demir'e. Muhammed Demir rakibine ilk çalım attı. Kaleye baktı. Zayıf bir şut oldu. Pas oldu. Şimdi hızlı atak şans Ortaköy Spor'un. Emre Azim'le tehlikeli geliyor kırmızı beyazlar. Emre Azim şimdi sağ ayağını aldı. Şut. Taner Tamince çok iyi yer tutmuştu. Presi var. Onur kalecisi Ahmet'e döndü. Mehmet de orada. Mehmet topu kaptı. Kaleci karşı karşıya. Mehmet vurdu ve gol! Kaleci Ahmet'ten büyük hata. Mehmet Yılmaz'ın takipçiliği golü getirdi. kırk ikinci dakika Mehmet Yılmaz'la bir sıfır öndeyiz. Kubilay presi sonuç verdi yine. Kubilay topu kapabilecek mi? Umut Balcı da geldi. Kubilay atak. Oyunun yönünü sola çevirdi. Fatih Deniz şimdi boş pozisyon. Kaleciyle karşı karşıya. Fatih Deniz sağını aldı. Kaleye baktı. Vurdu ve gol! Genç Fatih Deniz ilk yarı bitmeden skoru iki sıfıra getiriyor. Fatih Deniz, genç Fatih Deniz iki haftadır ilk on birde oynuyordu. Geçtiğimiz hafta birçok pozisyonu değerlendirememişti bu hafta. Topu filelerle buluşturuyor ve golünü yazdırdı. İyi kontrol Yunus'tan. Şimdi Bahadır'la topu buluşturdular. Bahadır kaleye doğru baktı. Taner Tamince için kolay top oldu. Kadir kullandı. Serbest vuruşu Muhammed'e. Muhammed'den önce, önce defans araya girmişti. Maçın hakeminin ilk yarı bitiren düdüğü geldi. Biga Spor'umuz iki sıfır. İlk yarı önde kapadı. İkinci yarı tekrardan birlikte olmak dileğiyle. Efe Soysal düdüğü çaldı ve ikinci yarı başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Kahraman iki oyuncumuzu geçti. Yunus bir şut üstten dışarı. Burada Emre Azim indirdi Yunus'a. Şimdi defansın arkasına bir top. Topu kontrol etti. Saçması Umut orada. Presi vardı. Şimdi İskender'den orta. Bir kafa vuruşu Umut'tan, top dışarı çıktı. Kubilay Atak'tan defansın arkasında bir top. Fatih Deniz topla buluştu. Fatih Deniz rakibinin çalımı yapamadı. Atak devam ediyor. Bıraktı Mehmet Yılmaz. Mehmet Yılmaz baktı. Şutu üstten dışarı gitti. Arkada da Muhammed Demir bomboş pozisyondaydı. Top Umut Balcı. Şimdi Kıvanç hiç bekletmeden topu ceza alanına doğru doldurdu. Fatih Deniz tekti vurdu. İstediği vuruş yapamadı. Yaptı Umut Balcı uzaklaştırdı top Emre Azim'de. Emre Azim şimdi sol ayağını aldı. Bir şut direkten döndü. Uzaklaştıramıyoruz topu. Muhammed Demir topu taça bıraktı. Umut'a. Umut'tan Kubilay, Kubilay Mehmet'e bıraktı. Mehmet kaleye baktı. Bir şut kaleci Ahmet'in üstüne gitti. Şimdi orta geldi. Bir kafa vuruşu. İki pozisyondayız. Muhammed Demir Kubilay'a. Kubilay aldı sağına, Mehmet Yılmaz'a verdi. Mehmet Yılmaz topu kontrol etti. Bir pis vuruş vuruş. Tadık oyuna Ümit Tuncay. Emrah Sürücü sert bir şut. Kıvanç'a çarpan top. İndirmek istedi Umut Balcı, Ümit Tuncay. Umut Balcı'dan Hamza Alkan bir şut şansı. Hamza vurdu, kaleciden döndü. Mehmet şut şansı. Topun üstüne bastı Mehmet. Umut Balcı, Hamza Alkan. Ortada Emrah Sürücü. Emrah Sürücü bastı. Kaleciyle karşı karşıya. Emrah vurdu. Top direğin yanından dışarı çıktı. Top yaptılar. Taner tam ince göğsüyle kontrol etti ve maçın hakeminin son düdüğü Bigaspor ORTAKÖYSPOR karşısında iki sıfır galip gelerek haftalar sonra deplasmanda üç puanı kazanıyor. Ve haftayı üç puanla tamamladık. Ben spikeriniz Gökhan Ertan. Ortaköy Bigaspor maçında sizlerle birlikteydik. Gelecek hafta tekrardan birlikte olmak dileğiyle esen kalın.